Herkese merhaba. Saçlarımızı daha sağlıklı uzamasını sağlamak, güçlenmesini sağlamak, parlamasını sağlamak için serumları birbirine karıştıracağız ve saç uçlarımıza boydan boya bu şekilde süreceğiz. Şimdi bu hangi serumları kullanacağız? Ben Doğa markasının serumlarını çok seviyorum. Çünkü hem içeriği temiz hem de fiyatı uygun. Hangilerini sürebiliriz saç uçlarımıza? Öncelikle sadece hyaluronik asidi sürebiliriz. %2 oranında ve güzel. Bunun dışında hyaluronik asit vitamin C karışım olarak var. Bunu da sürebiliriz. Bunun dışında hyaluronik asit vitamin B3, bunu da sürebiliriz. Ve ginseng serumu. Bunların hepsini saç uçlarınıza boydan boya sürebilirsiniz bu şekilde. Saç yoğunluğunuza göre bu pompa sayısını arttıracaksınız. Yani benim saçım şu an kısa olduğu için ben hepsinden birer pompa veya ikişer pompa sıkıyorum elime. Avucuma sıkıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra saç uçlarını boydan boya sürüyorum. Siz saç yoğunluğunuza göre bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Onun dışında saç uçlarınıza banyodan sonra sürdüğünüz zaman güzel bir nem verir. Ve bu şekilde bunu yapabilirsiniz her banyodan sonra veya bakım maskesi olaraktan kuru saç uçlarınızı sürersiniz, durur, bekler. Ondan sonra tekrar yıkarsınız saçlarınızı. Bu şekilde de olabilir. Karar size kalmış. Peki bu serumların ne işe yaradığını öğrenmek isterseniz eğer bunların hepsini açıklama kısmına yazıyorum. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ama gayet faydalı bir şey ve bunu yapmanızı istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.